Bizim çocukların giydiği formaların üzerindeki kırmızı şeritler nasıl ortaya çıktı? Osmanlı döneminde işgal yıllarında sadece futbol kulüpleri değil, milli takım adı verilen Türk karması erkeklerden oluşan bir takım da yabancılarla futbol maçları oynuyorlardı. Takvimler bin dokuz yüz yirmi iki yılının Haziran ayını gösterdiğinde başkent İstanbul'da bulunan Türk milli takımı, İngiliz karması erkeklerle maç yapmaya hazırlanıyordu. Ancak o dönemlerde maddi imkanlar o kadar kötüydü ki on bir kişiye yetecek kadar tek tip forma mevcut değildi. Üstelik satın alacak bütçe dahi yoktu. O dönem Taksim'de bulunan Darüşşafaka Kulübü'nden rica edilerek siyah yeşil formalar ödünç alındı. Böylece ilk dönemde Türk milli takımı siyah yeşil parçalı formalarla sahaya çıktı. Klasikleşmiş kırmızı beyaz formalar ise ilk defa iki Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide İngilizlerle yapılan bir diğer maçta giyildi. Ancak ortada büyük bir sorun vardı. Hem Türklerin hem de İngilizlerin forması beyazdı. Takımların karışmaması için beyaz Türk milli takım formasının göğsüne kırmızı şerit bantlar yapıştırıldı. Bu durum daha sonrasında Türkler tarafından benimsendi ve kırmızı bantın üzerine ay yıldız motifleri de eklenerek günümüze kadar ulaşmış oldu.
Teşekkürler çocuklar. Ülkemizi, bu bayrağı çok iyi temsil etti oyuncularımız. Geleceğimiz aydınlık, bunu gösterdiler. Hepsine helal olsun. Hepsine helal olsun.
yüz üç yıldır milli takımımızla özdeşleşen meşhur göğüs şeridi aslında bir tasarımın değil, ihtiyacın ürünü olarak ortaya çıkmıştı. Bugün ise bu şerit Türk milletinin ve takımının vazgeçilmez bir sembolü haline geldi. Daha fazla video için FestySports sayfamızı takip etmeyi unutmayın.